Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Предложный падеж'i işleyeceğiz. Предложный падеж D hali e, ya da edatlı hal diye çevirebiliriz arkadaşlar. Rusça'da eylemin geçtiği yeri belirtmek için ismin na ve f edatları ile D hali kullanılır. Na edatı eylemin herhangi bir şeyin üzerinde gerçekleştiğini gösterir. Türkçe'ye na edatı d da veya t ta diye çevrilir. Herhangi bir şeyin içinde gerçekleşen eylemin belirtilmesi için f edatı kullanılır. Tekil eril, dişil ve orta cins D halindeki isimlerin çoğunluğu Y son ekine sahiptirler. İlk olarak мужской род yani eril cinsin yalın hal ve D halindeki almış olduğu ekleri inceleyelim. Yalın hal город, D hali в городе, Словарь в словаре, Музей в музее, Парк в парке. Женский род'a bakıyoruz şu an. Dişil. Ee, именительный падеж'de школа, предложный падеж'de в школе, Комната в комнате, Москва в Москве. Средний род'da именительный падеж письмо, предложный падеж'de в письме, Море в море. Gördüğünüz gibi sonunda Y eki ve f edatıyla kullanıldı. Ee, şimdi ise na edatıyla kullanılan örneklere bakacağız. İlk olarak yine мужской род'a bakıyoruz. Именительный падеж'de урок, предложный падеж'de на уроке, стол на столе, завод на заводе. Женский род'da родина на родине, карта на карте, почта на почте. Средний род'da именительный падеж'de окно, предложный падеж'de на окне, поле на поле. Şimdi ise sonu i eki alanlara bakıyoruz. Yumuşak ünsüz veya iya ile biten dişil cins isimler, iy ile biten orta cins isimler ve iy ile biten eril cins isimler D halinde i son eki alırlar. Örneğin мужской род площадь на площади, санаторий в санатории. Женский род'da аудитория в аудитории, Средний род'da упражнение в упражнении, общежитие в общежитии.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzda gdiye sorusunun cevapları vardı. Bir sonraki videomuzda yine Predlojni Padej'de akom açom sorusuna cevap vereceğiz ve akom açom'da hangi ekleri alacak bunlardan bahsedeceğiz. Ayrıca çoğulları anlatacağım sizlere. Videomun devam serisi gelecek. Takipte kalıp eğer abone değilseniz takipte kalıp yeni gelen videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Zili tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.